Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlere tekrar piyasayı değerlendireceğim. Lütfen atlamadan dinleyiniz çünkü önemli bazı detaylar söz konusu. Şimdi Bitcoin ile ilgili özellikle de son dönemlerde son bir iki haftadır Bitcoin ve altcoin'ler açısından önümüzdeki süreçte olumlu gelişmeler beklediğimle ilgili bilgiler paylaşmıştım. Ve her şeyin tek bir şeye bağlı kaldığından bahsetmiştim. Çünkü genel olarak piyasada yıllardır işte A B D enflasyon döngüleri, F E D faiz kararları, işte bunun dışında dünyada gelişen diğer gelişmeler, işte bilanço daraltmaları ülkeler tarafından geldikçe piyasada baskı arttı. Sonrasında Trump geldi, herkesin beklentisi çok daha üst seviyelere geldi. Özellikle de kripto açısından hepimiz için geçerliydi bu. Ama Trump da özellikle de A B D'yi içinde bulunduğu cendereden kurtarmak için ticaret savaşlarını başlattı. Kendi ülkesi için çok olumlu adımdır aslında. Şu an için bizlere olumsuz gelse de orta ve uzun vadede Amerika için çok büyük etkilere sahip olacağını, olumlu etkilere sahip olacağını göreceğiz. Sonrasında işte Fed'e baskı kurmaya başladı. Sonuç olarak bunlar hepsi döngünün birer parçasıydı. Burada bu süreçte özellikle de haftalıkta, aylıkta ve günlükte kullandığım indikatör açısından belli oranda gelen e, sinyalleri de sizlere paylaşıp elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Bazılarınız beni anlayabildi, bazılarınız anlayamadı. Çünkü herkesin kafasındaki şey şu. E, hala teknik analizin veya piyasaların e, birer olasılık olduğunu maalesef kimse anlayamadı. Burada her şey olasılıklardır. Bu piyasada yirmi dört saatte bile beklentiniz değişebilir. Yeri gelir iki saatte bile beklentiniz değişebilir. Neden? Piyasa çok dinamik ve piyasa dinamikleri çok erken yer değiştiriyor ve çok fazla haber akışı söz konusu oluyor. Sizlerin de buna ayak uydurması gerekiyor. Eğer buna ayak uyduramazsanız zaten piyasada var olamazsınız. Bu yüzden, bu yüzden işte öyleydi böyleydi demeyi bir kenara bırakıp piyasadan en iyi şekilde faydalanmak lazım. Bu piyasaya ben sadece fiyat fayda olarak bakıyorum. Merkeziyetsizliği, osu busu umurumda bile değil. Beni hiç ilgilendirmiyor. Çünkü ben bu piyasada böyle de düşünsem, böyle düşünmesem de benim için önemli olan tek şey ne? Para kazanmak. Sizlerin de piyasaya böyle bakması gerekiyor. Bütün finansal piyasalara bu yönde bakmanız gerekiyor. Hedefiniz para kazanmak. Bu hepinizin hedefi. Bu yüzden de fazla şeylerle boğulmaya gerek yok. Piyasayı sadece trendler açısından okumanız yeterli. Şimdi orta uzun vadede neden önemli trend beklediğimle ilgili son çekmiş olduğum videolarda sebeplerini anlattım. Haftalıkta önemli dönüş alanları görmeye başlamıştım. Altcoin'lerde kullandığım indikatör açısından Bitcoin aylık retestini gerçekleştiriyordu ki şurada sadece altı günlük bir süreç kaldı ve bu bölge üzerinde kalması bana göre çok ama çok önemli ve bunu da gerçekleştirdiği takdirde piyasadan yavaş yavaş ayrışmaların gelebileceğini düşünebiliriz. Ve ben de elimden geldiğince zaten bu süreçte sizlere bu coinleri paylaşmaya devam ediyorum. Bakın mesela T A O'yu paylaştım.
X üzerinden burada harika bir şekilde hamlesi ne yapıyor arkadaşlar? Bakın şu an için baktığımızda yüzde otuz sekize ulaştı ve tam yerinde sizlere paylaşmış olduğum coinlerden birisiydi. Sonuç olarak Bitcoin'de ve altcoin'lerde önemli dönüş emareleri söz konusu. Altcoin'lerde özellikle de aylık açıdan dönüşler var. Şimdi bunları sizlere örnek olarak göstereceğim. Mesela Sol coin'e gelelim arkadaşlar. Aylıkta iki kez destek açılmıştı Sol coin'de. Bakın bu açılan desteklerden sonra belli bir süre burada konsolidasyon sonra çok büyük bir hamle. Burada destek sonrasında burada beş altı ay belki oyalandı ve sonrasında devasa bir hamle gerçekleştirdi ve çok büyük bir yükseliş dönüş emaresi gösteriyor. Tabii ki bunun için de günlüklerin dört saatliklerin iyi takip edilmesi gerekiyor. Şimdi baktığımızda Sol coin örneğini gösterdikten sonra bakın Dogecoin'e geldiğimizde burada daha önce aylıkta açtığı destek sinyallerinden sonra belli oranda iyi bir yükseliş geldi. Sonra tekrar bir konsolidasyon, sonra daha büyük bir yükseliş. Ve burada sıfır nokta yüz yirmi beş bölgesi şu an için çok kritik bir destek bölgesi, likiditesini almadı. Aylıkta retest alan arkadaşlar. Bu açıdan bu bölge altına gitmediği sürece Dogecoin'e dikkat etmekte fayda var. Mesela şimdi sizlere S E I örneği göstereceğim. Geçen ay desteğini açmıştı. Şu mavi bölgede sıfır nokta bin altı yüz altmış beş bölgesi şu an için üstünde altına inilemesini gerçekleştirip alıcılar devreye girdiler ve şu an için fiyat bu bölgenin üzerinde, eğer biz altı günlük süreç sonrasında bu bölge üzerinde, yani bir nokta bin altı yüz altmış beş bölgesi üzerinde bir kapanış gerçekleştirebilirsek artık S E I içinde yavaş yavaş kademeli bir şekilde bir dönüş sürecine girebiliriz. Mesela Spell'den örnek gösterelim. Daha önce de destekler açıldığı için bakın burada destek açıldı. Sonrasında yavaş yavaş ve bir anda üç dört ay içerisinde güzel bir hamle geldi. Ve şu an için yine sıfır nokta sıfır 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 kırk üç bölgesini görmüş olduğunuz gibi destek var. Bu bölge aylıkta korunabilirse o zaman Spellcoin'de de hamleler görebiliriz. Mesela Kadena'da açılmış. Daha önce direnç açıldıktan sonra üstü iğnelendi geldi. Şimdi bunda şunu düşünmek gerekiyor. İşte bu bölge üstünde kaldığı zaman bu coin uçacak mı, kaçacak mı? Bunu söylemek için söylemiyorum. Bu bir trendin başlangıcı olabilir arkadaşlar. Ve önümüzdeki üç ve altı ay içerisinde bu sürecin devam edeceği süreç içerisinde mini bir boğa sezonu görme ihtimalimiz yüksek olabilir. Çünkü özellikle de bu tarz coinlerde bu hamleler geldiğinde özellikle de auction'ı sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten son dönemlerde nadir destek açan coinlerden birisiydi. Birinde burada sekiz x yaptı. Geldi bu bölgelerden sonra burada da yine sekiz x'ten fazla bir hamle gerçekleştirdi. Yani sonuç olarak baktığımızda şu an için Ethereum'da bu yapı bakın burada çalıştı. Burada direnç olarak çalıştı. Destek hala geçerli değil. Bu yüzden eğer buralardan da yavaş yavaş destekler açılırsa o zaman altcoin'ler için çok daha olumlu hamleler görmeye başlarız. Neden? Haftalık ve aylıkta özellikle de total market cap'ler açısından da bundan önceki videoda belirtmiştim sizlere. Önemli dönüş alanlarında destekler var.
Burada önemli olan bu açılan desteklerden sonra işte ayrışabilecek coinlerin yakalanıp onların daha kısa zaman aralığındaki desteklerini bulup orada açılacak özellikle de destek sinyallerinin çok iyi takip edilmesi. İşte bunu başarabildiğiniz sürece piyasadan ayrışabilen coinleri her zaman yakalayabilirsiniz. Bu açıdan önümüzdeki süreçte ben olumlu gelişmelerin devam edeceğini, tabii ki bu süreçte geri çekilmeler yaşanabilir. İşte haber akışlarıyla piyasa yeniden baskılanabilir ama en azından toparlanma hızı daha yüksek olabilir diye düşünüyorum. Ama bunun için de sadece son bir haftamız var arkadaşlar. Son bir hafta sonra bu teyitlerin hepsi gelmeye başlar ve yeni destekler, yeni noktalar açılmaya başlarsa, eğer Ethereum üzerinde tekrar bir destek açılabilirse ki açılabilir her an ve bu doğrultuda Bitcoin'de söylemiş olduğumuz direnç üzerinde kalabilirse, çünkü yedi günlük bir süreç var hala kapanışa, o zaman gerçekten muazzam ötesi hamleler bizleri bekler. Bu süreci çok iyi değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Günlerdir zaten sizlere bunu anlatıyorum. Piyasa tüm şartlarda sizlere fırsat sunmaya devam eder. Yeter ki doğru yer doğru zamanda bulunabilin. Çünkü burada sizlere göstermiş olduğum onlarca örnek var. Yapay zeka coinlerinde bir hareketlilik var. F E D çok soruluyor. Bakın F E D'de indikatör iki saatlikte ve dört saatlikte mükemmel ötesi destek ve dirençler açısından çalışıyor. Günlüğe geldiğimizde buradaki destek ve dirençler açısından şu an için hamle devam ediyor. Burada özellikle de haftalıkta kullanmış olduğum bir range var. Bu görmüş olduğumuz bölgede. Burada bakın sat sinyali geldikten sonra çok sert geri çekilme geldi. Sonra beş yüz doksan bir bölgesi kazanıldı geçen hafta ve bugün en iyi ayrışan coinlerden birisi. Bu gerçekten önemli. Ve burada görmüş olduğunuz gibi yeşil bölgenin üzerinde artık günlüğe gelmek gerekiyor. Bakın günlükse hem range bölgesi hem de indikatör açısından altı yüz altmış dokuz bölgesi kilit bir alan. Bu bölgeyi kırar, günlükte üstünde kalabilirse hamlesine kaldığı yerden devam edebilir. Bu açıdan bu coin'i takip ediyorsanız bu direnç alanına çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yeni takip edecekseniz de direnç kırılımından sonra konfirmasyon gelirse özellikle de sıfır nokta altı yüz bölgesi altı stoplu istiyorsanız sizler de çok yüksek riskler almadan takipte bulunabilirsiniz. Ben de bu süreçte elimden geldiğince hem buradan hem katıldan hem Twitter'dan sizlere faydalı olmaya devam edeceğim. İndikatörü kullanmak istiyorsanız da bildiğiniz gibi katılan destek verip istiyorsanız kendinize bağımsız bir şekilde kullanabilirsiniz. Bugünlük de sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyor. Saygılar sunuyorum.